Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da bir kompozisyon çalışması yapacağız. Normalde her zaman Blender'da sizlerle birlikte 3 boyutlu modeller tasarlıyorduk. Bugün fotoğraflar üstünden giderek bir sahne oluşturacağız. Nasıl bir şey oluşturacağız? Aklınızda bir şey canlandı mı acaba ben böyle deyince? İstiyorsanız şöyle bir ön izleme bir izleyelim. Evet, işte ön izleme izlediğiniz videoyu sizlerle birlikte bu Blender'da fotoğraflar üstünden sizlerle birlikte yapacağız. Evet, dersimize başlayalım isterseniz. Blender açtık arkadaşlar. Şimdi Blender'da sahne ayarlarımızı ilk başta bir yapalım. Küp ve buradaki lamba objesini siliyorum. Şuradan istiyorsanız Screen Case'de açayım ki bastığım tuşlar gözüksün sol alt köşede. Sahnemde sadece kamera objemi bıraktım ve sahneme 1 ile front ortografik görüntüde tam sahneme karşıdan bakıyorum. Ctrl Alt 0 ile kamerayı baktığım açıya getirdim. Kamera objemi seçiyorum şimdi. Görmüş olduğunuz gibi şuradan kamera ayarlarına geldiğim zaman perspektif kısmını ortografik haline getirdiğim zaman sahnem artık direkt şöyle de görmüş olduğunuz gibi normalde neydi? Perspektif. Bunu ortografik yaptığım zaman sahneye direkt karşıdan net bir şekilde bakıyor. Buradan ayarlara geldiğimiz zaman bu arada Eevee render motorunu kullanacağız bu derste. 1920'ye 1080 piksel çözünürlüğünde bir çalışma yapacağız. İlk başta PNG olsun. Bunu sonradan bunu en son kısımda video formatında render alacağımız zaman AVJPEG yapacağız. Şimdi 0 ile kameranın açısına girdim. İlk başta istiyorsanız şöyle kamerayı biraz yükselsek mi acaba? Neyse, gerek yok. Şimdi sahnemize kullanacağımız resimleri görmüş olduğunuz gibi plane haline yükleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Edit kısmından bir add-on aktif etmemiz gerekiyor. Edit kısmına giriyoruz. Preference diyoruz. Burada resim formatındaki dosyaları bir plane objesi halinde yüklememizi sağlayan bir add-on'umuz var. Buraya direkt plane yazdığımız zaman add-on kısmına import export import image as plane kısmında bir add-on olduğunu görebiliyorsunuz. Tikini koyduktan sonra bunu artık kullanabiliriz. Direkt space kısmına plane yazdığınız zaman zaten ikinci seçenek olarak geliyor. Veya file import kısmından da burada plane şeklinde geldiğini görebiliyorsunuz. Şimdi şu adres satırını ben bir kopyalayayım. Hatta ilk başta şöyle yapalım, pardon. İlk başta file save diyerek şöyle projemizi bir kaydedelim.
Şimdi direkt Space'e basarak ben plane yazıyorum ve Import as plane seçeneğine tıkladım. Bu benim arka planım olacak. Şimdi plane'im geldi. Z ile materyal ön izleme moduna giriyorum. Şunu biraz büyütebilirim. Bu şu seçmiş olduğum benim kameramın kadrajı. Bu kameranın kadrajına şöyle sığacak şekilde böyle göz kararı bir ayarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Kameram burada. Sahnem de burada. Buna şimdi şuradan isim verin ki ilerleyen kısımlarda objeler üst üste geleceği için plane şeklinde seçimini buradan hızlıca yapabilirsiniz. Arka plan dedim bunun adına ben şimdi. Tekrar tıklıyorum. Buraya bir de şu ay objemizi ekledim. Buna da ay diyelim. Evet, ay objemiz de burada. Başka ne ekleyeceğiz buraya? Hemen diğer objelerimizi de ekleyelim. Şöyle bir tane de şey mi koysak nedenle astronot. Evet, astronotu şöyle kenara çekiyorum. Buna da astronot yazamadık bir türlü. Evet, astronot adını verdim. Şimdilik ekleyeceğim başka ne vardı? Şunu var. Evet, şu objem var. Şimdi bunu da ekledikten sonra şu artık materyal ayarları kısmına gelelim. En son aşamada diğer bir resim daha var. Onu da ekleyeceğim zaten. Şimdi bunu ekledik. Bu kısım, şu görmüş olduğumuz yüklediğimiz kısmı hemen buna dönen aylar diyelim buna da. Bu objemiz şöyle 180 derece böyle 360 derece dönecek bu objemiz. Bu da gayet güzel bir etki oluşturacak. Şimdi bunu ilk başta şöyle küçültüyorum. Şuradan snap elementi açalım. Vertex ve şunları da aktif edelim. Bunu biraz küçülttüm ki resim olduğu için ne kadar küçültürsem benim için o kadar detaylı şekilde gözükecektir. Videoda render aldığım zaman. Bunu büyüttüğüm zaman, yani şöyle olduğu zaman çok da net objeler gözükmüyor. Biraz küçültürsem benim için daha iyi bir görüntü olacaktır. Şimdi bunu küçülttüm. Shift W'la kopyalıyorum. Şöyle snap ile yapıştırdım. Bundan şöyle birkaç tane kopyalayarak yan yana koydum. Bunlar şöyle biraz aşağı çekiyorum. Yana doğru. Shift W'la kopyaladım. Şöyle sabitliyorum. Evet. Şimdi bunu yaptım. Şöyle dönen aylardan şuraya kadar olan kısımlarını seçiyorum hepsini. Görmüş olduğunuz gibi Ctrl J ile bunları birleştirdim. Yani bu plane'i tek parça haline getirdim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu yaptık. Burada bunun bir materyal ayarını yapacağız şimdi. Aslında bunu Adobe Premiere Pro, After Effects, Vegas Pro gibi yazılımlarda yapılabilirken ben burada biraz <laughs> fantazi olsun diye Blender'da yapıyorum bu videoyu.
Şimdi buradan ne yapacağız? Shader Editor. Yani Blender'da da bu tarz çalışmaların yapılabileceğini görmüş oluyoruz. Resimlerden güzel animasyonlar yapabiliyoruz. Şimdi bu bizim neyimizdi? Dönen ayımızdı bu objemiz. Şimdi burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Bunu biraz daha düzenleyeceğiz. Şöyle biraz genişletelim. Evet. Bunun siyah kısımlarını gizleyip sadece beyaz kısımlarını kullanacağız. Buradan alfa kanalını bir çıkartalım. Bu alfa kanalı bu halden kullanılmaz. Buna bir color ramp atayarak şöyle görmüş olduğunuz gibi şu beyazlıkta şöyle biraz daha belli diyorum. Şuradan da biraz daha siyah kısımları belli diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu direkt alfa Principle'ın alfa çıktısına bağlarsam hop, görmüş olduğunuz gibi burada ne oldu? Buradaki siyah kısımlar gizlendi. Sadece ay, pardon ay diyorum, yıldız olan kısımlar gözüküyor. Bakın gördüğünüz gibi oynattığım zaman böyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi bu objeyi şöyle yapacağız. W'ye basıyorum. Bunu set origin'den origin to geometry yapıyorum. Bunu şöyle yine kadraja sığacak bir şekilde ayarlıyorum. Tabi bunu 90 derece döndürüyorum. Biraz da şöyle y ekseninde ayarladım. Şöyle. Bir 90 derece daha döndürdüm. Evet, görmüş olduğunuz gibi biraz daha büyütmemiz gerekiyor. Şöyle bakalım döndürmede. Evet, biraz daha büyütüyorum. Biraz daha, biraz daha şöyle büyüttüm. Evet. Sağa sola dönerken kamera kadrajının dışına çıkmıyor. Bu objemiz böyle dönecek zaten. Bunun böyle bir ekstra bir özelliği yok. Şimdi bunu ekledik. Bunu yaptık. Sıra neye geldi? Şunun dönme kısmını bir ayarlayalım animasyonda. 250 frame'lik bir kısımda yapacağım ben bunu. Yani 10 saniyelik bir video halinde olacak bu. Şimdi I tuşuna basıyorum objem seçilirken Location, Rotation, Scale işlemini yaptım. 250. frame'e geliyorum. R tuşuna bastım. Kaç yapsak acaba? 360 derece dönsem bari. I'ya basıyorum tekrar. Location, Rotation, Scale işlemini uyguladım. En başa geliyorum. Şuradan oynat dedim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi gayet düzgün bir şekilde plane'imiz oynuyor ve gayet güzel bir sonuç verdi bize. Şimdi bunun dönme işlemi tamamlandı. Şuradan ayı seçiyorum. Ay da şöyle ilk başta küçük olsun biraz. Sonradan animasyonumuzun ilerleyen kısımlarına doğru büyüsün istiyorum ben. Buna da bir keyframe atadım. En baştaki haline 120. frame'e geldiğim zaman şöyle biraz büyüsün.
Şöyle büyüklük bana yeterli. Tekrar bir keyframe atadım. 190'a geldiğimde şöyle biraz ufalsın. Çok az. Ve 250. frame'e geldiğim zaman ise iyice büyüsün şöyle. Evet. Ve tekrar bir keyframe atıyorum. Evet, izleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir çalışmamız oldu. Şu kısımdan neyimiz varmış? Astronot. Şu astronota da bir şeyler yapalım mı? Birinci frame'de burada olsun. 120. frame'de şöyle gelsin. Ayımızın şu kısmına kadar biraz daha büyüsün hatta. Burada 250. frame'de şöyle gelsin, biraz daha şöyle dönsün. Evet. Bakalım nasıl oldu. Şöyle izliyoruz. Evet, bayağı güzel olmuş. Şunu da aslında şöyle yapalım. Şuradayken biraz şöyle dönsün. 60. frame'de. Evet, tekrar bir izleyelim. 60. frame'de şöyle dönüyor. Böyle geliyor. Şöyle 191. frame'de şöyle mi dönse az bir şeyde. Evet, şöyle tekrar izliyoruz. <laughs> Evet, gayet güzel olmuş. Evet, şimdi bunu yaptık. Sıra geldi bir diğer resmimiz olan şu efekte geldi sıra. Bunu da hemen ayarlayacağız. Bunu da şöyle büyütüyorum. Burada bunu şimdi nasıl kullanacağım? Bu ilk başta hiç gözükmeyecek. Bunun hatta efekt kanalını değiştireceğiz bile. Şöyle göstereyim. Şurada gözüküyor zaten. Seçtim bunu. Alfa kanalıyla bununla bir işimiz yok zaten. Alfa iptal ettim. Shift A, Color kısmından Mix RGB istiyorum. Bunu full siyah yaptım. Bunu şöyle lighting yaparsak nasıl olur? Yani ben biraz arka kısmında gözükmesini istiyorum. Screen yapabiliriz mesela. Screen. Bakalım, burada birkaç tane daha deneyeceğiz. Linear. Screen mesela bir tık daha iyidir bence. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Bunun dediğim gibi ilk başlarda şeffaf olmasını istiyorum. Yani hiç gözükmesin neredeyse. Bunu şöyle yapacağız. Shader, Mix Shader istedim. Bir tane de Transparent istedim. Bunu bağlıyorum. Animasyon başında böyle olsun. İşte ilerleyen kısımdan da hafif şöyle biraz da 0.70'lere getirdiğim zaman biraz daha parlaklık değil de biraz daha etkisi belli olsun istiyorum. Şimdi Birinci frame'deyim. Mix shader'ımın faktör değeri 1. I'ya basıyorum ve buraya bir keyframe atadım. Şöyle geldiğimiz zaman bunu biraz şöyle kısabilirim hafif. Şöyle. Bir keyframe daha atıyorum. Şuraya geldiğim zaman etkisini hafif azalsın istiyorum. Ve 250. kareye geldiğim zaman etkisi baya baya bir artabilir şöyle. Evet, bir keyframe de buraya atıyorum. Şimdi evet, işlemlerimiz bu kadar. İzliyoruz. Yani böyle resimler üstünden ne derler? Kapak tarzı olur, animasyon tarzı şeyler yapacak arkadaşlar için bir ders niteliğinde bir böyle sade basit bir güzel ders çekmek istedim. Yani farklı alanlarda da kullanırsanız gayet güzel bir sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi şuradan render moduna giriyorum. Arka plana bir environment texture atayabiliriz aydınlatma için. Şöyle bakalım. Şunu seçiyorum. Evet, gayet güzel. Şöyle gelelim. Biraz daha şiddetini arttırabiliriz. 2 iyidir. Evet. Zaten biraz da gökyüzü olduğu için çok da aydınlık yapmaya gerek yok. İstiyorsanız şöyle biraz daha yükseltebilirsiniz. Şöyle 5 veya 3 olabilir. Normalde sahnemiz böyle ama kamera açısından baktığımız zaman böyle gözüküyor. Evet, çalışmamız genel itibariyle böyle. Şimdi bunun 250 frame'lik yani bir 10 saniyelik çıktısını alalım. Dimension kısmına geliyorum. Buradan direkt abi JPEG seçtim. 250 frame oldu zaten belli buradan. Yani yapacağım ayarlar bu kadar. Başka da hiçbir şey yapmayacağım zaten. Eevee render motorunu da alacağım için çok da hızlı olacağını düşünüyorum. Ha, şuradan da nereye kaydedeceğimi seçmem gerekiyor. Dosya konumunun aynı oraya. Ne diyelim? Ay animasyon diyelim. Kaydet dedim. Şimdi işlemlerim bu kadar. Artık sadece yapmam gereken kısım render kısmından render animation demek. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde hemen render almaya başladı. Gayet hızlı bir şekilde iyi render motorunu kullanarak render alabiliyoruz. Yani şu 10 saniyelik videonun renderı belki de 1, 2 veya 2-3 dakika civarında falan sürecektir. Evet arkadaşlar, bu çalışmamız da bu kadar. Bittikten sonra videonun sonunda ve en başında kısımda videonun bitmiş halini zaten izleyeceksiniz. Bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Demeden önce şöyle bir şey daha yapalım istiyorsanız. Bu videonun çıktısını, bir animasyon çıktımızı Şöyle arka planımızda, Windows'un arka planında bir de oynatalım mı? Bakalım nasıl duruyormuş. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaptığımız çalışmaya böyle de masa üstünde arka plan olarak oynattığımız zaman böyle enfes bir <laughs> görüntü oluştuğunu görebiliyoruz. Yani bu tarz ufak çalışmalar yapıp da böyle arka planınızı canlandırabilirsiniz. Peki bu arka plana bu videoyu nasıl koydum diyecek olan arkadaşlar için şöyle bir Steam'de satılan bir program var. Wallpaper Engine diye. Bunu kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi içinde bayağı bir ücretsiz çalışmalar da var. Atölyesi de var. Şuradan dosyayı aç diyerek de kendi yapmış olduğunuz videoyu da yükleyebiliyorsunuz. Yani görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Fotoğraflarla birlikte bir kompozisyon çalışması yaptık. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.